Güçbirliği iktidarında emeklimizin yanında olacağız. Gel sen hayatının kırk kırk beş yılını bu ülkeye hizmet ederek aileni geçindirmek için çalış. Bu sürede de hükümetler, devlet senden gerekli vergileri kessin. Emeklilik adı altında payını kessin. Efendim sen emekli olduğun zaman hop orada dur. Sen bu ülkeye yük oluyorsun. Hadi oradan be. Sen kimsin? Sen bizlerin seçtiği seçilmiş bir hükümetsin. Senin asli görevin vatandaşının yaşam, refah ve huzur seviyesini yüksek tutmak. Bu ülkeye kendini adamış, çalışmış, parasını almışsın ya, her yıl parasını almışsın. S S K'sından kesintisini almışsın, parasını almışsın. Emekli olduğun zaman sen bu ülkeye külfetsin. Hadi oradan lan. Buradan Güçbirliği Partisi olarak taahhüt ediyoruz. Hiçbir emeklimiz emekli olduktan sonra geçinme derdi olmayacak. Evi olacak. Ailesine bakabilecek parası olacak. Torunları ondan bir şey istediği zaman cebinde parası olmadığı için yüzü kızarmayacak. Bahaneler üretmeyecek. Emeklilerimiz bu ülkemizin geçmişi ve geleceğidir, değerleridir. O yüzden emekli olan her bireyimizin yaşam seviyesini yüksek tutacağız ve huzur içerisinde bu dünyadan göçmesi için devlet olarak asli görevimizi yapacağız. Emeklimizin sonuna kadar yanında olacağız. Oradan şimdi birileri çıkacak. Yahu atıp tutuyorsun, bu kaynak nerede? Bu kaynak Türkiye'de mevcut. Türkiye'deki yeraltı ve yerüstü kaynakları doğru düzgün kullanılırsa, bir avuç kişinin rantı bir avuç kişiye peşkeş çekilmemiş, çekilmemiş olursa veya ülke topraklarımız ve kaynaklarımız küresel yabancılara satılmamış olursa, Türkiye'de kaynaklar doğru düzgün kullanılırsa biz bize değil biz dünyaya yeteriz. Türkiye Cumhuriyeti dünyaya yeter. O yüzden kim ne derse desin, Güçbirliği iktidarında emeklimizin yüzü gülecek, refah, huzur, sağlık içerisinde kalan hayatlarının sağlanmasını sağlayacağız. O yüzden emekliler bizim başımızın tacıdır. Bize yük değil, bize artı değerlerdir. O yüzden biz değerlerimize sonuna kadar sahip çıkacağız.